Halep'te bombalar altında can veren masumlara savaşın acı yüzünün önemli bir simgesinden destek geldi. Bosna Savaşı sırasında yıkılan ve yeniden yapılan Mostar Köprüsü Haleplilere destek için ışıklandırıldı. Barışın rengi yeşile büründü. Barış ve Kültürler Arası İşbirliği Merkezi Yönetim Kurulu Başkanı Aliye Behram, Suriye'de yaşananları en iyi biz anlarız dedi. Burası ise Belçika'nın ve Avrupa Birliği'nin başkenti Brüksel. Yaklaşan Noel nedeniyle ışıl ışıl olan büyük meydan Halepli mazlumlar için karardı. Gecenin karanlığını Haleplilerle dayanışma için meydanda toplananların yaktığı mumlar aydınlattı. Fransa'nın başkenti Paris'tense Halep'ten tahliye edilen siviller için tıbbi yardım konvoyu yola çıktı. Halep'te ve Suriye'nin geri kalanında yaşananlar çarşamba günü Brüksel'de toplanan Avrupalı liderlerin de gündemindeydi. Like AB'nin diğer önemli ülkelerinden de öz eleştiri vardı. der Frage der Beendigung dieser gezielten Angriffe auf Menschen und Familien und Kinder auch vor allen Dingen schauen müssen, wie wir einen politischen Prozess trotz allem in Gang bekommen. Non, es ne nicht, pas de parler avec Vladimir Poutine. Il faut uh, faire la pression nécessaire pour que une solution uh, politique soit trouvée. Sadece Avrupa'da değil, Amerika Birleşik Devletleri'nde de Suriye'de yaşananlara tepki var. And the Assad regime is actually carrying out nothing short of a massacre. Halep halkıyla dayanışma için günlerde birçok ülkede gösteriler var. Kuzey Afrika'da Fas'ın ardından Tunuslular da sokaklara döküldü. Rus büyükelçiliği yakınlarında sivillerin ölümünde büyük payı olan Moskova'ya tepki gösterdiler.